Bir de videoları götürdüm ben. O zaman artık evden yüksek yerine çıkarız yani. Hoppa. Hop. Bu arada şey falan suyu da bozabilir miyim suyu? Yok, harcamaz mı? Bu şimdi. Bir de videoları alıp götürdüm mü bu iş bitiyor ve bu video da bitiyor. Çok uzun oldu bu video. Şu videoları da götürmem bitecek bu iş. Çok şey topladık sığınmak için. Oyunun hilelerini gösterdim. Ablayı uçtuk. Çok eğlenceli şeyler yaptık. Bayağı bir eğlendik yani. Şu kutuyu da götürdüm mü bu videonun sonu oluyor. İçindeki vidayı da götüreceğim. Ve video bitecek. Yani videomun adı bile belli. Savunma eşyaları hazırladık köpek için. Köpek bana saldırdığı anda, ki babaannem varken saldırmaz. Babaannem beni korur, canım babaannem. Bir tane vida götüreceğim köpekten savunmak için. İki tane götürecektim. Ben bir tane daha alacağım. Ama ilk önce bunu götüreceğim. Ben bakalım şuna.